Herkese selam dostlar. Hepsiburada'dan aldığımız metal çalışma masasının montajını yapacağız. Şimdi biz de ilk defa açacağız ve kurulumu nasıl onu göreceğiz. Almayı düşünen arkadaşlara yardımcı olmak amacıyla beraber bir kurulum yapacağız. Bakalım ne kadar kolay, ne kadar zor. Yorumlardan da baktığımız gibi sanki taşıma esnasında masa uçlarında bazı hasarlar oluşuyor. Şimdi açıp ona da bakacağız. Bir kutumuzu açalım. Evet, kutuyu açtık. Şöyle kenarlarını ben göstereyim sizlere. Şu an benim gördüğüm herhangi bir hasar yok. Şöyle bir vidalama ve montaj aparatları var. İçerisinden tek sayfa bu şekilde bir montaj kılavuzu çıktı. Şu şekilde bir masa. Masanın rengi ve dokusu gayet güzel. Hoşuma gitti. Şimdi bir tane sorun var. O da şu. Gördüğünüz gibi bir yamukluk var burada. Artık ne kadar sorun teşkil eder ona bakacağız. Kontrol ettim. İlk aşamada çalışma raflarını takınız diyor. Şurada iki tane profil ve rafları bulacağız. Hemen şu ve şu ikisi de aynı boyutlarda parça ve raflar. Bunların birbirine montajını yapacağız. Şöyle göstereceğim. Gördüğünüz gibi profiller böyle elleri simsiyah yapıyor dostlar. Bilginiz olsun. İsterseniz önceden bir silebilirsiniz. Ayrıca şu raflarda ve masada herhangi bir vida kılavuz noktası yok. Direkt bizim vidalamamız lazım. İyice dengeyi tutturup. O biraz zorlayacak. Hadi bakalım. Alt raflar için en alttaki rafı bu. Yere değecek noktalar bu noktalar. Şu noktalara masayı montajlayacağız. Bunların yönü fark etmiyor. Arka taraf veya ön taraf tercihinize göre. Şu uzun vidalar rafların vidaları. Şu noktalar zemine basıyor ama bu şekilde bir aparatla göndermişler. Bunları buraya takarak zeminden metalin çizmesini engelleyebiliriz. Vallahi bu rafları takarken iki kişi olmak çok daha mantıklı. Biraz zor bunları direkt takmak, kılavuzları olmadığı için. Şu delikten bir iz bırakmaya çalışacağım karşıya. Bu şekilde bir kılavuz deliği açmaya çalışacağım bunları. Hadi bakalım. Kaynak noktaları da tam rafın oturmasına engel oluyor. Çok az bir boşluk kalıyor arada. Benim için önemli değil. Onları biraz kazımak mazımak zor olacak. Onun için o şekilde bırakıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi kılavuz deliği açmak için şöyle bir matkap ucu var bende. Buradan iz bırakmaya çalışacağım karşıya. Şimdi bakalım. Hemen şurada bir tane iz bıraktık. Bir de şurada bir tane iz bıraktık arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi oralara kılavuz için direkt vidanın tam oturması için ufak delikler açacağım. Şimdi bunun karşı tarafına da aynı şekilde yapalım. Şu rafı da aynı şekilde delikleri açıp rafların montajını yapacağım.
İşaret koydum. Şu delikli olan taraf, delikli olan ayak tarafı bu noktaya gelecek diye karıştırmamak için. Evet, vidalama noktalarını açtık. Şimdi inşallah işimiz daha kolay olacak. Şuralar biraz daha altta ama inşallah sorun çıkmaz. Evet, ilk rafımızın montajını tamamladık. Şunların altındaki korumakları da koyacağım. Çünkü çok hareket ettiriyorum. Çizilecek yoksa parke. İlk şeyi koyduk. Yalnız bayağı bir şu an yamuk ve dengesiz görünüyor. İkinci rafı koyunca düzelecek bakalım. Rafların ve ayakların montajı tamam dostlar. Şimdi diğer taraftaki ayağı ve çapraz profillerin montajına geçebiliriz. Evet dostlar, masanın son hali bu. Üst tabloyu koymadan önce bu şekilde bir iskelete sahip. Şimdi son olarak üst masanın kendisini koyuyoruz. Vallahi masanın üstünü koyduk, masanın kendisini, ama hiçbir kılavuz veya ölçü olmadığı için tam olarak nereden vidalayacağız o bir bilinmez. Şurada bir hafif bir eğiklik var şu tarafta şöyle. Onu da düzeltmem lazım. Montajı biraz zor ya bunun. Yani biraz daha basit olabilirdi veya kılavuz noktalarını kendileri koyabilirlerdi. Montaj kılavuzu da bomboş bir şey. üç tane kelime yazıyor orada. Başka bir şey değil. Pek hoşuma gitmedi bunun montajı. İnşallah düzgün bir montaj yaparsak kullanışlı bir şeye benziyor. Şimdi şu masayı alttan vidalamaya çalışacağım ölçerek. Bakalım. Zor yani. Dostlar şimdi göz kararı bir ayar yaptım. Yani hiçbir ölçüm yapmadan direkt göz kararı ayar yaptım. Şuraların delikleri, kılavuzlarını açacağım ve vidalayacağım. Bakalım nasıl bir görüntü olacak.
Evet dostlar, zorlu bir montajın sonucu bu şekilde. Vidalarını çok sağlam bir şekilde sıkmama rağmen gördüğünüz gibi çok rahat sallanıyor bu şekilde. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi bir de bilgisayarı ve kasayı falan getirip buraya yerleştirelim. Ondan sonra bir görelim. Evet dostlar, kurulumu tamamladık ve bilgisayarımızı masamıza yerleştirdik. İkinci bir laptop olduğu için kasayı bu tarafa koydum. Kasa buraya da gelebilirdi yani. Altta kablolamalar biraz karışık oldu. Tek bir derdimiz bu masanın biraz fazla sallanması arkadaşlar. Yani ufak bir kol hareketiyle masa sallanıyor. Başka bir sıkıntısı yok. Eğer video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.